Ekrem İmamoğlu dün ilkini Çapa'da açtı. Kent lokantası. Uygun fiyata yemek. Dün e, musa, şey, güveç, pilav, haydari ve su yirmi dokuz lira. Nasıl bir hizmet?
<laughs> Vallahi bundan daha güzel bir hizmet olamaz. Yani e, solcu adama da bu yakışır.
Uygun fiyata yemek.
Yani solcu illaki, solcu adam illaki terörist değildir, şey değildir yani.
O zaman selam olsun. Buradan selam olsun diye.
Bundan selam olsun, o benim iki gözümün göz bebeğidir o.
Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Abi konuşur musunuz siz?
Ya
Efendim Büyükşehir Belediye Başkanı dün Çapa'da kent lokantası ilkini açtı. Uygun fiyata yemek servisi yapacak. Bu hizmeti nasıl buluyorsunuz?
ya bekleyeceğiz, göreceğiz.
yirmi dokuz lira güveç, pilav, haydari ve su. Dün yedik biz.
Bugün yirmi dokuz olur, yarın doksan olur.
Güvenmiyorsun.
Güvenmiyorum. Ben kimseye güvenmiyorum. Kendi
Merhaba değerli İstanbul Times T V izleyicileri. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı nüfus olarak İstanbul'un Esenyurt Küçükçekmece'den sonra üçüncü büyük ilçesi. Kısa bir süre önce yürüyüş yolunda meydanda yapmıştık. Yapmanız gerekiyor dediler. Biz de bugün Güneşli'ye geldik. Videomuzu izlemeye başlamadan önce henüz bugüne kadar kanalımıza abone değilseniz lütfen öncelikle kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açtıktan sonra videomuzu beğenir ve yorum yaparsanız memnun oluruz. İyi seyirler. Büyükşehir Belediyesi uygun fiyata yemek verecek. Dün ilk lokantasını açtı. Kent restoran lokantası Çapa'da. Bu hizmeti nasıl
Hayırlı uğurlu olsun, çok iyi be- beğeniyorum.
bir hizmet? Çok teşekkür ederim. İ B B dün ilk restorantını açtı. Uygun fiyata öğrencilere ve alt gelir kısmına yemek verecek. Ee, bu hizmeti nasıl buluyorsunuz? Ee, fikrinizi ver efendim.
Şimdi e, İ B B bu hizmeti açtı. İ B B e, bu hizmeti iyi bir hizmet ama genelden gelse böyle yoksul insanlara, yani yoksul insanlara evine yardım etse o hizmetten daha iyidir.
Bağcılar'da açacak yakında. Hazırmış. Açılacak yakında. O var, o ayrı, o zaten var. Bu mesela öğrencilere, işte çalışanlara falan, o zaten kuru gıda da var, öbür hepsi var onlar. Bu yine ayrı bir şey.
O da güzel, o da güzel bir hizmet.
Bağcılar'da açılıyor şimdi. Güzel.
Yani hizmet yapsın da hangisi olursa olsun fark etmez.
Çok teşekkür ederim. En azından uygun fiyata yemek yiyecek.
Evet.
Teşekkür ederim, sağ olun.
İyi günler.
Büyükşehir Belediyesi uygun fiyata yemek verecek bir lokanta açtı. Kent restoran. Bu hizmeti nasıl görüyorsun?
Teşekkür ediyoruz onlara.
Olumlu, güzel.
Tabii güzel bir şey abi.
Çok sağ olun. Efendim Büyükşehir Belediyesi daha önce vaat etmişti İmamoğlu. Dün ilkini açtı Çapa'da. Kent, kent lokantası. Uygun fiyata yemek verecek. Bu hizmeti nasıl karşılıyorsun?
Güzel bir şeydir.
Güzel bir şey.
Güzel bir şey.
Bağcılar'a da geliyor yakında. Çok teşekkür ederim.
İyi, çok çok.
Gel abi. Bu hizmeti nasıl buluyorsun?
Biz valla kime açarsa da kendisine açsın.
Olumlu mu? Yok, halka açtı. Halk yiyecek bu
Yani ha, halka açsa da halk yani yiyecek bir şey yok abi.
Var var yemek var.
Yani ye- yemek olsa da herkes bir yerde yer.
Olumlu mu olumsuz mu bu hizmet?
Ha, olumsuz abi.
Çok iyi.
Çok iyi, uygun fiyata.
Evet.
Çok teşekkür ederim abi, sağ olasın. İstanbul Büyükşehir Belediyesi seçim vaadi vermişti İmamoğlu. Dün ilk kent lokantasını açtı Çapa'da. Bağcılar'da yakında açılacakmış. Uygun fiyata yemek verecek. Bu hizmeti nasıl karşılıyorsunuz? Olumlu mu olumsuz mu, ne düşünüyorsunuz?
E, keşke bütün siyasilere aynı desteği yapsa, gariban insanlara yardımcı olsa.
Diye.
E, bütün herkes, bütün partiler, bu siyasi bir şey değil. İllankin C H P ya da M H P ya da AK Parti diye. Keşke hepsi, ha- halk herkes hizmet etse yani.
Halka, o zaman faydalı beğeniyorsunuz. Teşekkür ederim.
E, yani evet, evet.
Çok sağ olun. Efendim hoş geldin. Buyurun. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı İmamoğlu seçime bir vaat vermişti. Evet. Halkın uygun fiyata yemek yiyeceği restorandan açacağız. Evet. Dün Çapa'da kent lokantasının ilkini açtı. Evet. Fiyatlar da uygun gayet. Biz de gittik. Bu hizmeti nasıl karşılıyorsunuz?
Hayırlı olsun, güzeldir. Yani hizmetin her türlüsüne e, şeyiz. Yalnız tabii ki tabii ki ama şöyle düşünüyorum ben, yıllar önce bir geçen senelerde bir patlıcan domates satılmıştı, hatırlar mısınız?
Kim yaparsa halk odaklı olsun.
Yani büyükşehir mi yapmıştı?
Evet evet, çadırlarda. Yok, o hükümet yapmıştı.
Hükümet yapmıştı. O yadırganmıştı. Ya bilmiyorum yani, kişiye göre değişir. Güzel, hizmetin her türlüsü güzeldir.
Hizmet güzel. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Efendim alalım sizi. Büyükşehir Belediyesi dün Çapa'da ilki olmak üzere yakında Bağcılar'da açılacakmış. Kent lokantası açtı. Uygun fiyatta halka yemek servisi yapacak. Bu hizmeti nasıl karşılıyorsunuz?
Büyükşehir, Büyükşehir Belediyesi'nden icraat istiyoruz, icraat.
İcraat işte yemek.
Bu lokantayla icraat olur mu?
Ne olsun?
Allah Allah. Bir lokanta göz boyama bu, başka bir şey değil.
Ne yapsın? Abi ne yapsın mesela söyleyin.
Göz boyama. Peki ben sana bir şey söyleyeyim.
Ne yapsın?
üç yıldır başta ne çivi çaktı?
Evet.
Bana bir tane projesini gösterir misin?
Dinler misiniz? Söyleyeyim mi?
Açılan açılan şey açılan metrolar tabii söyle.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Kendisi açık. Ben onun avukatı değilim.
Açılan metroları bile kapattı.
Dinleyin bakın söylediniz. Kendisi dedi ki on tane metro dünyada aynı anda devam ediyoruz.
Ya yalan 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 ya yalan ya yalan yalan.
Abi dinle dinle. Ben onu söylediğini söylüyorum. Ali Bey dur konuşayım biraz bir konuşayım sonra.
Yalan ya. Göz boyama başka ne? Lokanta açmış garibanlara yemek. Göz boyamadan başka ne var? Benim karnım soğan ekmekle de doyar.
Dinleyecek misin yok? Tamam dinleyecek mi dinlemeyecek?
Evet, dinliyorum.
Sen de ne? Yok ne yapmış dedi.
Evet.
O sordu bana ne yapmış dedi.
He. Ne yapmış?
Dedi ki Ali Bey Ali Beyköy Eminönü tramvayına yüzde kırk beş yapmıştı AK Parti hükümeti döneminde. Yüzde elli beşini yaptım açtım dedi. yüz elli sekiz bin çocuklu kadına.
Ya ya bir dakika bir dakika.
Sen dinle. Şimdi sıra sende değil.
Tamam dur bir dakika. Bir dakika baba bir dakika baba.
Dedi ki yüz elli sekiz bin kadına ücretsiz seyahat veriyorum dedi.
He.
Kent ormanlarını imara açmadım. Yakuplu, Kemerburgaz halka açtım dedi. Bir sürü şey anlattı. Yani onun söylediğini süt yüzüyle anlattı.
Bak ben ilkokul mezunuyum. Ben ilkokul mezunuyum.
Ben onun avukatı değilim yani.
Eski eski Türkiye yok.
Evet.
Şimdi bu başa geldiği zaman o açık oturumda başa geldiği zaman dedi ki ben İstanbul'un geliriyle İstanbul'u ihya ederim dedi.
Evet. Evet.
Gitti Avrupa'dan borç para aldı. O kadar borç para aldı. Ne yaptı bu paraları? Ne yaptı?
Doğru soru sorumlu. Aldın paralar ne yaptın diyorsun.
Ne yaptı? Ne yaptı paraları ne yaptı ya? Hani bir çivi mi çaktı?
Ona da ona da cevap verdi. Cumhurbaşkanı imzaladı o parayı aldık ama kullanamadık dedi. Cumhurbaşkanı imzalamadık dedi.
Kullanamadık. Bak Ekrem İmamoğlu her her türlü karlı. Nasıl karlı? Diyecek ki ben yatırım yapacaktım. Ben otuz beş ilin yirmi dördü AK Parti, on beşi şey E, on biri C H P.
Hükümet bırakmalı.
Beni engellediler diyecek. Her türlü karlı. Bak şimdi bugün, yarın öbürsü gün her türlü karlı C H P'nin başına da geçecek.
O zaman özetle lokanta faydalı değil diyorsun.
Bu bir proje, proje. Faydalı değil ya, ben hiç onun bir icrasını görmedim.
Eyvallah, teşekkür ederim. Efendim
Valla verirse çok güzel bir şey yapar. Vatandaşa veriyor değil mi?
yedik biz de.
İyi, tamam, güzel iş o zaman. Ya iyi, hizmet hayırlı olsun, ne diyeyim başka?
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Abi
Bu hizmeti iyi karşılıyor yani.
faydalı. Çok teşekkür ederim. Abi gel sen bir
Teşekkür ederim.
Bu hizmeti zaten her şey kandırmacalıdır. Bugün bu şekil hizmet eder, yarın bana nasıl geçireceğini onu yapar. Ya bugünü sorma, biz ileridekini de soralım. Zaten biz bugün geçiniyoruz. Yarını düşünüyoruz.
ama lokantayı sordum. Bak lokantayı açması güzel mi değil mi onu soruyorum.
Ya bak, güzel olmasını eğer bu şekil devam ederse, hakikaten de insanlara şey derse güzeldir. E ama milletin ana
Vallahi verirse iyi. Ben bir şey demirem. Yardımcı ol, yardımcı olursa iyi.
Faydalı. Teşekkür ederim. Saygılar. Abi gel.
Haydi.
Büyükşehir Belediyesi Çapa'da kent lokantası açtı. Uygun fiyata yemek verecek. Dün de verdi, biz gittik. Ee, bu hizmeti nasıl karşılıyorsunuz?
Çok teşekkür ederim, bir şeye değindin. Belediye başkanı geldiği zaman başkan bizim için önemli değil. Bizim için insan hizmet önemli. Peki geldi on altı vaatle geldi bu İstanbul'a. Hangi vaadini bu, bu kadar millet içinde söylüyorum. Dedi ki ben bu vaadi yaptım. Yaptım mı?
Ki çocuklu anneler çocuklu annelere ücretsiz seyahat verdi yüz elli sekiz bine.
Balık yemek değil. Hayır. Diyarbakır'da gitip gezmek değil. Bu İstanbul'a hizmet için geldi o adam. Ne yaptı abi?
Lokanta lokanta faydalı.
Lokantana bizim ne işimiz var abi? Bir vatandaş lokanta açmış, açılış mı yapıyor?
Hayır, kendisi belediye açtı. Uygun fiyata yemek verecek.
Güzel bak, yapan hizmete kimse bir şey diyebilir mi?
Çok teşekkür ederim.
Yapsın.
Büyükşehir Belediyesi dün Çapa'da ilki olmak üzere kent lokantasını açtı.
Çok güzel etmiş, çok güzel etmiş. İnsanlara faydalı, faydalı olmak. Bugün C H P'li de yapsa, AK Partili de yapsa, H D P'li de yapsa çok güzel bir şey.
O zaman bir AK Partili olarak onu destekliyorsun. Güzel.
Ya ben her güzel olan her şeyi desteklerim. Ama güzele güzel demek önemli. AK Parti'nin yaptığı her şeye yanlış demek doğru değil. Adam atıyorum silah yapıyor.
Bakın siz AK Parti seçmenisiniz. Gidin ki güzel yapmış.
Bak ben diyorum ki bak çok güzel, insanların yarın olan her şey çok güzeldir. Kim yaparsa yapsın. AK Parti yapsın, M H P yapsın, C H P yapsın, H D P yapsın, İYİ Parti yapsın.
Abi ağzınıza sağlık, gayet güzel oldu.
Ama yapılan her iyi şeye kötü demek de çok yanlış.
Aynen, hakkaniyetli olmak zaten çözüyor, saygılar.
Çok yanlış.
Merhaba.
Ya iyi ki hangi parti yaparsa daha iyi.
Halk odaklı olduktan sonra iyi. Çok teşekkür. Abla gel sen.
Çok güzel, halkımıza verilen bütün hizmetler kim ne yaparsa yapsın harika. Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık, saygılar.
Ben teşekkür ederim. Kolay.
Büyükşehir Belediyesi seçim vaadi vermişti İmamoğlu. Dün Çapa'da kent lokantasının ilkini açtı. Dört çeşit yemek, işte üç çeşit yemek su yirmi dokuz lira. Fiyatı gayet uygun piyasaya göre. Bu hizmeti nasıl karşılıyorsunuz?
Büyükşehir Belediyesi açısından güzel bir hizmet ama ülkenin e, bu kadar e, aciz bir duruma düştüğü göstergesidir bu aslında. Yani otuz liraya bu çağda insanlara e, otuz liraya işte ucuz yemek veriyorlar. İnsanların ne hale e, düştüğünün bir göstergesi aslında.
Gösterge ama Büyükşehir hizmeti güzel.
Tabii büyükşehir olarak güzel tabii ki.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Efendim sizi de alalım. Memnun oldum. Videolarımızı izliyorsunuz galiba.
Evet, izliyorum özellikle.
Nasıl buluyorsunuz efendim?
Valla çok güzel buluyorum da bazen moralimi bozuyorlar ondan.
Mesela?
Mesela siyasi olaylarda, yani bu ekonomi... E,
Güllük gülistanlık gösterince moraliniz bozuluyor.
Yani evet, yani o, o açıkçası e, eski Türkiye'yi özlüyoruz.
Bağcılar'da mı oturuyorsun efendim?
Bağcılar'da oturuyorum burada, evet. Vallahi inşallah güzel bir olay ama inşallah e, e, güzel bir öğrenciler için tabii ki güzel bir şey, hizmet öğrencilere yapılırsa bir şey diyemeyeceğim. Yani
ama
ben destekliyorum yani belediyelerin halkın daha e, uygun fiyatta yemek yemesini destekliyorum.
O zaman destek. Çok teşekkür ederim.
Rica
Büyükşehir Belediyesi dün Çapa'da ilkini açtı. Kent lokantası, uygun fiyata yemek. Bu hizmeti nasıl karşılıyoruz?
Ya o geldiğinde otobüsle bilet de hepsi ucuz olacaktı.
Ama o yüzde üç yüz elli artmış zam, ne yapsın o mazota?
Ama o e, ben beğenmiyorum. İmamoğlu'nu beğenmiyorum çalışmasını.
Hizmet, hizmet nasıl? Uygun fiyata yemek verecek.
E, ya yok yani şu anda öyle bir hizmet yok. Yemek yani. Ama şu anda yani şu anda seçim yaklaştı diye bu te, bu tür şeyleri
Abi seçime girme. Öyle bir halkın ucuz fiyata yemek yemesi uygun.
Yok, inanmıyorum.
Ben dün gittim yedim diyorum sana.
Ben inanmıyorum abi.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Efendim daha önce bizim videolara denk geldiniz mi hiç?
Tabii ki.
Nasıl buluyorsunuz yayınlarımızı?
Çok güzel güzel bir organizasyon yapıyorsunuz. Yani beğeniyorum, izleyerek televizyonda da seyrediyorum sizi.
Efendim İBB Başkanı dün Çapa'da kent lokantalarının ilkini açtı. Uygun fiyata öğrenciler ve alt geliri yemek yesin diye. Bu hizmeti nasıl karşılıyorsunuz?
Çok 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 güzel.
Biz de gittik oraya. yemek.
Yani böyle belediye başkanımızın böyle bir şey yapması çok güzel. Hem gençliğe hitap ediyor bu arada. Ee, geleceğe de zemin hazırlıyor kendine diye düşünüyorum.
Dün musakka, pilav, haydari ve su vardı yirmi dokuz lira. Nasıl fiyat?
Çok da uygun.
Uygun.
Çok da uygun yani. Yani
sıcak et dolu değil. Çok teşekkür. Biz de yedik değil.
O paraya bir çorba içebiliyoruz yani şu anda dışarıda.
Doğru, bir çorba. Çok teşekkür ederim.
yani, Rica ederim, iyi çalışmalar diliyorum.
İyi abi, hayırlı olsun abi.
Faydalı, hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Güzel abi, yani duruma göre yani insanlar en azından bir aktivite yapabilecek. Yani uygun fiyata yemek yiyebilecek yani güzel.
Faydalı. Teşekkür ederim. Hanımefendi buyurun. Büyükşehir Belediye Başkanı dün Çapa'da kent lokantasının ilkini açtı. Yakında Bağcılar'da da açılacak. Uygun fiyata yemek. Ben de oradaydım. Üç çeşit yemek, iki çeşit yemek. Evet, yirmi dokuz lira. Nasıl buluyorsunuz bu hizmeti? Faydalı
Çok güzel buluyorum. Çok yani vatandaşı düşünen bir başkan geldi vallahi.
Dün güveç vardı, pilav vardı, haydari vardı, su vardı, yirmi dokuz lira.
İzle, izledim, çok güzel. İzledim.
Oradaydık, biz de yedik.
İzledim. Ben sizi görmedim de izledim.
Faydalı bir şey. Teşekkür ederim, saygılar. Efendim size soralım.
İmamoğlu'ndan memnunuz biz. Olumlu görüyoruz tabii.
Merhaba.
Abi hiç konuşmuyorum.
Büyükşehir Belediyesi dün Çapa'da kent lokantasının ilkini açtı. Uygun fiyata öğrencilere ve gelir gruba yemek verecek.
Evet.
Biz de dün oradaydık. Güveç, Pilav, e, haydari ve su yirmi dokuz liraydı.
Hayırlı olsun.
Hizmeti nasıl buluyorsunuz? Fiyatlar nasıl?
Yani inşallah sadece birkaç yemekle kısıtlı değildir. Çünkü
sabit yemek mesela her gün iki yemek, e, salata ya da cacık tarzı, bir de su.
E, gayet iyi. yirmi dokuz liraya şu anda hiçbir yerde bir şey yiyemezsiniz.
O zaman faydalı bir hizmet.
Faydalı bir hizmet. İnşallah devamı gelir. Örnek olur.
Bağcılar'a geliyor yakında.
Süper. İnşallah örnek olur. Devamı da gelir.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Saygılar efendim.
Vallahi abi.
Güveç, pilav, haydari ve su yirmi dokuz lira. Uygun mu? Nasıl? Hizmet güzel.
Vallahi bence uygun.
Hizmete güzel.
Güzel.
Kutluyoruz başkanım. Teşekkür ederim.
Aynen.
Sağ olun. Sen de iyisin hocam.
Çok şükür. Sen YouTube'da video izliyor musun hiç?
He?
YouTube izliyor musun?
YouTube?
He.
Yok.
Yok.
Kent lokantası nerede?
Çapa'da açtı, Bağcılar'da açılıyor.
Ha, Bağcılar'da.
Uygun fiyata yemek verecek, veriyor.
Verirse Oraya gideriz.
İyi. Faydalı.
<laughs> Hayır.
Teşekkür ederim, sağ olasın. Vallahi yemek veriyor.
Gitmedim, bilmiyorum.
Ben dün gittim.
He.
Musa gü güveç, pilav, haydari ve su yirmi dokuz lira. Dün gittik.
İyi, iyiymiş.
İyiymiş.
İyiymiş tabii.
O zaman kutluyoruz. Teşekkür ederim.
Tavuk döneri otuz lira.
Evet. Şimdi yakında Bağcılar'a geliyor. Yapmışlar, bir hafta açacaklar.
İnşallah Türkiye düzelir.
Büyükşehir Belediyesi dün Çapa'da kent lokantasının ilkini açtı.
Evet.
Yakında Bağcılar'da açıyor.
Evet.
Ee, dün güveç vardı, pilav vardı, haydari vardı, su vardı yirmi dokuz lira. Bu hizmeti nasıl görüyorsunuz?
Bu hizmet gayet uygun, güzeldir.
Faydalı.
Evet güzeldir, evet, evet.
Teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Büyükşehir Belediyesi dün Çapa'da kent lokantasının ilkini açtı.
Ha.
Yakında Bağcılar'da açılıyor.
Ha.
Dün e, güveç, pilav, haydari ve su vardı.
Kendiler, onlar kendi kendilerine yemişler. Kimse haber yok.
Öğrencilere veriyorlar.
Öğrenci bana niye vermiyorlar?
Sen, sen yersin, sen de yersin.
Vermezler bize.
Aramıyorlar. Yakında Bağcılar'da açılacak. Gider Olumlu, olumlu mu, uygun mu?
Ha, inşallah. Vallahi bilmiyorum ben. Oy mu vermedim, vermem de.
Oy verme, o ayrı bir şey. Yani lok, ucuz fiyata lokanta açmış. İyi mi kötü mü?
Nerede açmış?
Çapa'da açtı, yakında Bağcılar'da açılıyor.
Pazar, Bağcılar inşallah bir görürüz, bakacak hele. Nasıl olacak? Nasıl? Peki arabaları niye yedi, yedi buçuk sekiz etti bu belediye?
O diyor ki devlet diyor yüzde üç yüz elli artırdı zamı diyor. Ben ne yapayım diyor.
Niye ne yapayım? Belediye sen sen ekmeği niye üç buçuk etti? Üç
Ekmek iki lira Büyükşehir'de.
üç lira, iki milyon yedi yüz.
iki lira.
iki milyon yedi yüz.
O özel ekmektir.
Özel değil, hak ekmeği. Ha? beş yüz lira olsun. beş yüz lira
Diyor ki hükümet zam yapmış diyor. Un torbası beş lira, o ne yapsın diyor. Mazota yüzde üç yüz elli zam yapmış, o da yüzde elli yapmış.
Dünyada var bu. Dünyada kriz var.
Ama büyükşehir Dünyada yüzde elli, bizde yüzde üç yüz elli.
Dünyada. Dünyada var. Dünyada var abi.
Zaten sosyal tesislerin birçoğu başarılı.
Daha düşük fiyatı. üç çeşit yirmi dokuz lira. Dün orada yedik biz.
Çok iyi. E, çok iyi. Yani açık konuşayım, yemediğim için e, bir şey...
Geliyor yakında. Bitmiş on gün.
Hayırları vesile olsun, bırakmıyorlar ki adam da çalışsın. Adama her türlü iftira atılıyor. Her meclise adam bir şey önerge veriyor, reddediyor. Adam gidiyor İngiltere'de kredi dileniyor. Ya siz meclisin vekillerisiniz. Bu halk sizi niye seçti? Doğrunun yanında olun diye. Bir nebze yardımcı olun. Abi adam bugün Büyükşehir Belediyesi Büyükşehir Belediye Başkanlığı kazandı. Reis-i Cumhur çıkıp ne diyor? Diyor ki meclisin çoğunluğu bizde diyor. İş gene bizde bitiyor diyor. Abi böyle bir şey var mı ya?
Halk için.
Ya yazık günah ya. Ya bu, bu insanlar sana oy verdi, yeter artık. İyi yaptın. Tabii ki faydalar oldu. Bunu inkar edenin gözü kör olsun. İlk iki dönem bence çok başarılıydı. Ama artık yapamıyorsun arkadaşım, bırak git. Z kuşağına yazık. Geleceğine, bu çocuğun geleceği karanlık altında ya. Elinde çöp kova. Ne iş yapıyor bu çocuk ya? Bu çocuğun eli kalem kitap tutması lazım ya. Bugün karne günü ya. Bu çocuğun babası bugün bu çocuğa güzel bir hediye alıp e, atıyorum afaki konuşup bir denize götürüp ya da güzel bir kafede çay bir şey ikram etmesi lazım. Bu çocuğun gönlünü hoş etmeli. Ha bu geldiği nokta bu ya. Bu nedir arkadaşlar ya? Geldiği nokta bu ya. Yazık günah ya. Herkes aklını başınıza alsın abi. Ben bugün oy vermiyorsam vatan haini değilim ya. Bu ülke hepimizin ya. Tayyip gider biz kalırız. on beş Temmuz'da ilk koşanlardan biri de biziz ya. Bugün yarın bir gün ülkenin başına bir felaket gelse gene ilk koşacak biziz. E, e, özür dilerim, pandemi oluyor, vatandaşa İBAN atıyorsun ya. Kardeşim sen devletsin, devlet. yirmi yıldır bu ülke hiçbir şey yapamamışsın. Ya zor dönemde e, yangın çıkıyor, vatandaşa İBAN. Ya abi biz neyiz o zaman? Yani yirmi yıldır neye kürek salladınız? Satmadığınız bir şey kalmadı ya. Böyle bir şey olmaz ya.
yirmi yıl bir şey yapılmadı dersen yanlış.
yirmi yıl bir şey.
Yanlış. Sen öyle diyorsun ama yanlış mı?
Bak bir şeyi idrak edemiyorsunuz abi.
Yanlış. Herkese varsa güzel bir hizmet. Nerede ama?
Çapa'da yakında Bağcılar'da açılıyor.
Değil. Ha her her bölgede açılsa olur. O güzel güzel ben ya yap, yapılana yapılan güzel bir şey.
Şimdi herkesten özür diliyorum. Ya bugün bugün e, seçim olabilir, AK Parti gelebilir, C H P gelebilir, X X bir bir sakin olursanız ben farklı bir farklı bir farklı bir muhalif farklı bir muhalif parti de gelebilir. Sadece buradaki insanlardan ricam şu. Bugün AK Parti gelmese yarın farklı bir parti geldi, işte vatan hainleri geldi, idrarını yani ilgisini alakasını bu şekilde kessinler. Öyle bir durum yok. Ha, bugün farklı partiler de gelebilir. Önemli olan ülkemizin hakkında en hayırlısı olması ve en önemlisi bazı şeyleri doğru düşünüp doğru karar vermek gerekiyor.
Teşekkür ederim. Gittim Bağcılar'da açılıyor bir hafta içinde.
İyi iyi yapmışlar.
İyi yapmışlar. Teşekkür ederim. Abi Büyükşehir Belediyesi dün Çapa'da ilki olmak üzere kent lokantasını açtı. Bir hafta Bağcılar'da açılacak dedi. Ee, güveç, e, pilav, haydari ve su yirmi dokuz lira.
Açabilir, normal.
Bu hizmeti nasıl görüyorsunuz?
Normaldir, güzel. Yapsın, yapabiliyorsa helal olsun.
Teşekkür ederim.
He bak, biz parti olarak demiyoruz ki.
Açıldı bu.
Abi tane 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 gidelim. Önce tane
Kent lokantası az önce bir örnek verdim işte, açılmış. Yani halkın değil, belediyenin belediyenin parkı.
o belediyenin değil, o halkın.
Nasıl olur? Aç. Var efendim, var efendim, var.
İşte ha oraya açacak o zaman.
İşte var orada.
Kent lokantası mı?
Evet.
O zaman açacak, Açacak, evet.
Hizmet veriyor. Hizmet veriyor.
Tamam.
Kırdılar, döktüler, yapılıyor.
Tamam.
Yani.
O zaman faydalı.
Evet.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet yani.
Eğer bizim adımıza fiyatlarda uygunsa tabii ki
Hemen söyleyeyim. Dün orada biz de yedik yemek. E, güveç, Pilav, Haydari ve su yirmi dokuz lira.
evet. Gayet iyi. Gayet iyi yani. Şu an bir döneri yirmi otuza zor alıyorsun.
Evet.
Ekmek arasını.
E, tamam, Anlatıyoruz abi.
Aynen öyle. Yani
Ya halkın, milletin faydasına ise doğrudur.
Her şey o zaman kutlamak lazım.
İnşallah.
Yani. Teşekkür ederim. Merhabalar.
Evet. Ne konuşayım? Buyur.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ ol.
Efendim Bağcılar'da ekonomi, yaşam nasıl gidiyor? Memnun muyuz hayattan?
Hangi gazete bu?
Bizim İstanbul T V.
Ben
Dijital medyada yapıyoruz on üç senedir.
Ben tanımıyorum.
Sokak röportajı.
Yo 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 yo. Ben tanımıyorum.
Tanıman mı lazım?
Tabii tanımam lazım ya.
Sonuçta
kamu kamu yayını yapıyorsun. Halk
doğru doğru bir tanedir. YouTube'a girin, YouTube'da yayın yapıyoruz.
YouTube'da ben YouTube anlamam ben.
Fikrinizi söyle fikrinizi söyleseniz zarar mı edersiniz?
Benim bana kısacası örf ve adet lazım bu ülkenin.
yani şu an
Her ülkenin ülfe adeti var. Bitti. Ne lokanta? Kim açmış? Onu yapacağını mazgalları yapsın. Onları yapsın.
Ama biz soruya soruyla karşılık veriyoruz. Lokanta bizim konu.
Niye sen de onu sor bana, mazgalı sor.
Ama konu bugün bize o soru vermiyor, bize lokanta veriyor.
Sen kafana göre konu kurmuşsun.
Kimin kafasına göre?
Evet, ben halkın kafasına. Halka güveniyorsun. Halk sana oy veriyor.
Ama soru biz bir tane soracağız.
Halk için takıyorsun, para kazanıyorsun.
Tamam. Şimdi ben çok yanlış bir şey.
Sor, mazgalı.
Efendim yanlış bir şey.
Köfte ekmeği. Yok. Ben yanlış bir şey mi söylüyorum?
Yok demedim ama soru.
evet, Tamam onu söyle. Ee, ne oldu? Ee, tamam.
Öyle sonuca varamayız.
Sana göre mi soracağım?
Yok yok, bana göre de bize soru vermişler efendim.
Sorumu halka sorsun. Bu soruları soruyoruz. Ne? Halk onaylıyor musun de.
Öyle bir şey mi, teknik olarak mümkün mü?
Efendim?
Yani halka soru bu soruyu soralım.
Bak gelmişsin, soruyorsun, kamu araştırması yapıyorsun. Ee?
Yani sorumuz rahatsız etmediyse ben onu anlamadım. Soruya niye itiraz ediyorsunuz?
Niye? Sen niye itiraz ediyorsun?
şey, Ben etmedim. Ben bugünkü konu o değil. Mazgallar.
Mazgaldan bahsediyor.
Başka günü de sorarız. Mazgallar.
Başka günde sen gel bana sor o zaman. Ha, bitti. O kadar.
Yani bizim için faydalı olacaksa iyi yani. Fiyatlarda da uygunsa bizim için çok iyi. İyi bence, çok iyi.
O zaman kutluyoruz, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Merhaba.
Güzel bir hizmet abi.
Güzel bir hizmet.
Güzel bir hizmet.
Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Kardeşim Soralım mı?
Ya güzel ama ben AK Partiliyim.
Olsun canım, o ayrı bir şey. O soru bitti.
Ben AK Parti.
Güzel, ucuz fiyata yemek güzel bir şey.
Ama ucuz da tamam da yani başka parti yok ki yani. Parti var mı? Başka insan var mı? Kim var?
Devlet diyor ki iki yüz tane parti var Türkiye'de.
Tayyip'te başka kimse yok.
Sana göre.
Herkese göre.
Bana göre var.
Hayır, Tayyip'te başka kimse yok. Yok, kimse yok.
Teşekkür ederim.
Hiç kimse yok.
Vallahi güzel bir uygulamadır muhtemelen. Abla gider yer. Git abla, uygun.
Teşekkür ederim. Büyükşehir Belediye dün Çapa'da ilk olmak üzere kent lokantası açtı. Uygun fiyata yemek. Bu hizmeti nasıl karşılıyorsunuz?
Yani uygun fiyata derken yani kaç
Yani mesela e, bol etli güveç vardı, pilav vardı, haydari vardı, su vardı, yirmi dokuz lira.
yirmi dokuz lira.
Evet, dün yedim ben yirmi dokuz lira. Kendim
Ben yirmi dokuz liraya şimdi yarım ekmek arası döner yedim yani. Yani öyle bir şey de çok iyi yani.
Yedim, kendim yedim, et dolu içi.
Abi şimdi ben şimdi şöyle söyleyeyim. Şimdi İstanbul Büyükşehir Belediyesi C H P'ye ait.
Evet.
Başındaki A K P'ye ait. Yani İstanbul Büyükşehir Belediyesi şu anda benim gözümde üvey evlat muamelesi görüyor. Yani adam yapamıyor yani şu anda önü kısıtlı çünkü yapamıyor yani.
Tamam, teşekkür ederim.
Ben yirmi senedir AK Parti'ye oy veren bir insan olarak bunu söylüyorum.
AK Partiler diyor ki bizim partiler kızarlar ama sandığa gitti mi adımını attı mı verir bize. Sizin öyle bir şey var mı? Diyorlar bizim seçmeni bize kızar ama sandığa gittiği zaman ya tamam kötü ama daha kime verir yine
Ben şu an Ben bir şey söyleyeceğim. Devlet ne için var? Kötü günde de iyi günde de var. Değil mi? Halka hizmet için. Kötü günde de iyi günde de. Evet. Tamam, şimdi her taraf kötü olabilir. Bunu devlet iyiye çeviriyor. Biz devleti niye seçiyoruz? Bizi güzel bir şekilde yönetsin diye. Yani şimdi e, bu bu yağlar şeyler neden arttı? Ukrayna'dan yağ gemileri gelmedi. Niye bizim çiftçim, bizim tarlalarımız, şeylerimiz hep boş duruyor? Niye bunlar burada üretilmiyor? Yani gidip biz Rusya'dan, Ukrayna'dan yağ bekliyoruz.
Vallahi iyi yapmış. Bak ben belediyeye ekmek almaya gidiyorum.
Halk ekmek.
İki, iki ekmek.
iki lira mı?
iki lira. Fırında dört lira.
Yarı yarıya.
Yani.
Teşekkür ederim.
Için.
Hocam benim lokantayla işim olmaz. Bir ikincisi.
Var mesela, benim var. Ben yemek yiyeceğim.
Ha.
Gider yerim orada.
O öğrenciler için iyidir ama bizim taşıtlara yapılan zamlar. Bak evden kapıya çıkma şansımız yok.
Onu da sordum. Siz kaç yaşındasınız?
Heh. Ben altmış üç yaşındayım.
Ha, iki sene sonra bedava. O diyor ki hükümet yüzde üç yüz elli yaptı. Biz de yüzde elli yaptık. Başka şansımız yok ki diyor. Mazot
Ya sen boş ver abi. Onlar hep boş.
Hayır boş değil, altı liraydı. Ben kullanıyorum.
Hayır, sen yapacaksan eğer belediye başkanlığı güzel bir şey yapacaksan onu yapardın ama sana engel olan yok. Ya engel diyorlar. Ya sen kardeşim otobüslerin duruyor bir kere.
Ama mazot al, aldı başına.
ya Mazot o da dışarıdan gelme. Onu da biz engelleme şansı yok.
O zaman belediyeyi zama engel, zamı suçlama.
Efendim?
Şansı yok. Belediyenin bilete...
Onun da suçu yok. Bak onun da suçu yok. O da onun da haklı. Niye? Onu yo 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 onun da hakkı.
Teşekkür ederim. Ekrem İmamoğlu dün Çapa'da ucuz fiyata yemek veren kent lokantası açtı Büyükşehir'in. Nasıl bir hizmet?
Güzel. Madem ki millete hizmet ediyorsa çok güzel. Gerçi gelen koltuğa da gidiyor da değişiyor da.
Teşekkür
Uygun, uygun fiyataysa iyidir de şimdikinin uygunu da bize pahalı geliyor artık.
Doğru. Teşekkür ederim.
Güzel.
Güzel. Teşekkür ederim.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.